Medeniyet güneşi. El ayak çekilince konuşur eski zamanlar. Dile gelir han, hamam ve kervansaraylar. Uzar gider sözler karanlık dere vadisine. Çeşka şehrinde saklı medeniyet dillenir. Her yarım saatte seslenir zamanın kulesi. Kavuşanlara vuslat, ayrılanlara hasret vurur. Çınlar durur Çapanoğlu ezanla beş vakit. Toprağında Selçuk Oğuz'udur her bir yiğit. El alalı Timur Han'dan güç ve kudreti, medeniyet geçmişine yazar adını Yozgat ili. Bozok diyarında yazılır sevda dizeleri. Vurur kahırla sazın teline türkülerin en içlisi. Sanemlerin, aslıların aşkı seslenir yedi düveli. Sürme gözlü civanların tılsımında eser Çamlık tepesi. Kızlar kayası ağıt yakar başı bağlı. Her evin bacasından tüter türlü türlü yazgı. Her yaşam kökten gelene benzer. Akdağ ormanlarında aklanır kaderin sillesi. Ne yardan ne selden geçer Kazankaya Vadisi. Tarihe Orfeus ile yazılandır kenti otlak. Sönmez ışıktır medeniyet şehri Yozgat. Hititlerden kalma Yoz kentin varisi. Kerkenez şehrinde kaybolur acının efsane sesi. Kızılırmak serilir eteklerine şerha şerha. Kırılan testide dilektir yürekteki sevda. Testi kebabında kalandır misafirperverliğin lezzeti. Yıkanır hamamlarında geçmişin ve geleceğin izleri.
Konaklarda yaşamış asaletin soydan beyleri. Sekizinci sancağın biri, yüz kat, Yozgat. Hazretlerin türbesiyle süslenir şehir kat kat. Medeniyet güneşinin doğduğu yerdir Yozgat.